Çalıyor.
Hmm.
Ya bu konuda bir şeyler söylemek istediğim bir şeyler var mı? Yani korsan konusunda özellikle.
Ya şimdi korsanları ben aslında kötülemek istemiyorum ama iyi iyi yere de çıkarmak istemiyorum. Onlar benden biraz ayrı e, konular. Ben seyircilerime, dinleyicilerime altı ayda bir, bazen beş, bazen on tane eser hediye veriyorum. Diyorum ki arkadaşlar, e, para ödeyip de bir C D aldıktan sonra da bizim de tabii bir sanatçı olarak benim de size bir teşekkür olarak beş ya da on eser dediğim gibi e, e, hediye dağıtım olarak onları veriyoruz ki korsan, korsan yani korsanlara biraz karşı çıkmak için de o e, o aksiyonu e, seçtik. Ya işte emeklerimiz var, bilmiyorum ben e, bazı zamanlar oluyor altı hafta bir şarkıda e, şarkının üzerine çalışıyorum. O üç dakikada internetten bedava indirip dinliyor. Aa süpermiş, dinliyor dinliyor ama onun bana emeği geri dönmüyor. Öbür tarafta ya ama öbür tarafta da isyan etmiyorum çünkü o insanlarımız da sağ olsun yine bir yerde vicdanları tutup konserlere gelip e, orada giriş paralarını ödeyip muhabbet konserine çok sevdiği için o şarkıları beraber konserde birazdan söylüyoruz.
Bir geri, geri getirisi yok yani sonuçta. Evet.
Onun için yani korsanlara ben böyle ha işte hayır falan filan bazıları da bu zamanda öyle bir değişti ki internette e, çoğu indiren gençlerimiz farkında değiller korsanlık yaptıklarını. Onlar için normal. Bedava indiriyorum. Orada bir site var. İşte amcamla indiriyordu. Ben öyle öğrendim. Ben de indiriyorum. Onlar aslında illegal bir şey yaptıklarının farkında bile değiller. Biz de onu yavaş yavaş, çünkü internet çok adaletsiz bir ortamda. Oraya da biraz daha e, adalet girmesi lazım. Ama onları da bizden öğrenecekler. Ben de gençlere aslında hep diyorum, o yaptığın illegal. Ben seni e, şey ben sana dava açmam ama bir gün polis kapına çalıp derse ki bak film indiriyorsun, müzik indiriyorsun, böyle olmuyor kardeşim. on bin eurodan başlıyor onun cezalarını.
Evet.
Onu da bilmeyenler var. Biz de gençlerimize öyle hitap ederek diyoruz ki yaptığınız yanlış. İşte dinleyecekseniz alacaksınız. Onun met- metotları var. Kendi üzerine ödeyebiliyorsun. İşte normal bank çözümleri çok var.
Evet. İşte çözümleri bunlar. Artık günümüzde her şey yapılabiliyor.
Ya evet.
Konserler olacak mı bu arada Avrupa'nın değişik ülkelerinde?
Evet, o altı aydır e, ara verdim.
Evet.
Çok da özledim. Sahnelere geri dönmeyi sabırsızlıkla bekliyorum ve e, konser turumuz olacak.
Evet.
Büyük büyük Avrupa konser turumuz olacak.
Evet.
Türkiye'de e, atılıyoruz. Çünkü bu albüm Türkiye, Türkçe olduğu için Türk, Türkiye'den de başladık konser çalışmalarımız.
Evet. Evet.
Bursa var, işte İzmir var aralarında, Eskişehir var.
Evet.
E, nasip olursa Urfa'ya da gitmek istiyorum, Antep'e de gitmek istiyorum.
Evet.
Oraya bizi, bizi, bizi seven, bizi çağıran insanlarımız var.
Her bölgede var yani.
Bölgede var ama onlarla buluşmak için e, artık sabırsızlanıyorum. Bu şarkımı bizim insanlarımız seyircilerine armağan ediyorum. Eserimin ismi Yaralı.
Alıştım yalnızlığa, kapandım dört duvara. Öğrendim sensizliği, sensiz becermeyi. Anladım çıkar yol yok, yok artık kalbin yok. Buldum tam tersini, aldım ben dersimi. Yaralı yaralıyım, yaralı yaralıyım. Oh, yaralı yaralıyım, yaralı yaralıyım.
Evet sevgili izleyenlerimiz, şimdi üç semavi dine ev sahipliği yapan Antakya'daki Medeniyetler Topluluğu Korosu ile yaptığımız röportajları getiriyoruz ekranlara. Hoşgörünün en güzel örneğini sunan ve de bu işe gönül vermiş üç semavi dinin mensuplarının üye olduğu bu topluluğu bütün inançları birlik, beraberlik ve hoşgörü içinde yaşatarak tüm dünyaya sergiledikleri bu görüntüleri ilgiyle izleyeceksiniz.
Ses alalım. İsmim Yılmaz Özfırat, Antakya Medeniyetler Korosu Derneği Başkanıyım. Koromuz iki bin yedi yılında Turizm Haftası'nın Antakya'dan start alması nedeniyle Hatay Valiliği'nde oluşturulmuş, daha sonra iki bin sekiz yılında sivil toplum örgütü olarak dernekleşmiştir. Koromuz özelde Antakya'yı, genelde Türkiye'yi tanıtmak için bir kendisine hedef belirlemiştir. Bugüne kadar çok farklı platformlarda konserler vermiştir ama bunlardan en önemlisi New York'ta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne vermiş olduğu konser ve akabinde Antakya'da yapılan bir takım e, okul yaptırma ve buna benzer sosyal sorumluluk projelerini yerine getirmiştir.
Koromuz Antakya'da var olan ve şu an dünyanın en çok ihtiyacı olan hoşgörüyü ve kardeşliği bütün insanlığa göstermek için yola çıkmıştır. Bizler dilleri farklı, dinleri farklı fakat aynı Allah için bir araya gelen insanlardan oluşuyoruz.
Benim bulunduğum mahalle çok e, yine kozmopolit bir mahalle. E, bizim oturduğumuz binayı ele alırsam bizim binada her türlü buradaki bulunan her cemaatten insan var. Sanki bu koronun elemanları bizim apartmanda yerleşmiş, yerleşik düzende ve e, oradan sanki bir mesaj ulaştırıyoruz bütün dünyaya. E, bu çok hoşuma gidiyor ve o, bütün o komşularımla aram çok çok iyi. E, çok samimi olduğum e, arkadaşlarımdan en önemlileri e, Sünnidir, Alevidir. Belki Hristiyanlar kadar samimi olmadığım kişiler başka dinden olan kardeşlerimdir.
Bizim mesela bizim ana dilimiz Arapça. Benim annem Türkçe bilmez seksen yaşında. Burada yaşayan farklı dillere mensup olan cemaatler hepsi de Arapça bilmektedir. Türkçe de bilmektedir. Yani Yahudisi de Arapça konuşuyor, Alevi Müslüman olan Arapça konuşuyor, Sünni Müslüman Arapça konuşuyor. Ve Samandağ'daki işte Yahudi cemaatimiz Arapça konuşuyor. Dolayısıyla şunu demek istiyorum, bu birliktelik dilde de sağlanmıştır, dinde de sağlanmıştır, sosyal yaşamda da sağlanmıştır.
E, Hürriyet Gazetesi'ne de biz konu olduk. E, kankalar olarak. E, Ahmet Hocam'la biz Sünni cami imamı kardeşimizle bir Hristiyan Ortodoks kilise papazı e, kanka e, dene, denen e, şekliyle e, gazeteye konu olduk.
Koromuz içerisinde üç semavi dine mensup kişilerden kişiler bulunmaktadır. Bunlar Aleviler, Sunniler, Ermeniler, Ortodokslar, Yahudiler ve Katolikler. Koromuz içerisindeki bu arkadaşlarımızın hepsinin kendine özel, özgü işleri bulunmaktadır. Koro içerisindeki kişilerimiz imamlar, rahipler, rahibeler, kuyumcular, öğretmenler, öğrenciler, doktorlar, tüm meslek grubundan yaşayan herkesten bir parça bulunmaktadır. Koromuzun içerisindeki insanların bir özelliği de bu koroyu başka bir yerde de yapabilirsiniz. Başka bir coğrafyada da insanları yan yana getirip ilahi okutabilirsiniz farklı dinlerden. Fakat bizim koromuzun özelliği biz birbirimizin ilahilerini okuyabilecek kadar hoşgörüye sahip bir kültüre sahibiz. Hatay'daki, Antakya'daki bu kültürün de oluşmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi dünyanın ilk kilisesinin, Saint Pierre Kilisesi'nin Antakya'da olması, dünyada ilk defa Hristiyan kelimesinin Antakya'da söylenmiş olması, Anadolu'nun ilk camisinin burada olması ve bir camiye Müslüman olmayan bir kişinin ismi ilk defa burada verilmiş.